İsmail Yılmazer, bu beyefendi Mersin, Mersin'de doktor. Evet, birçok doktor, profesör de bizim ürünleri kullanıyor. Yılmazer, Foti göz rahatsızlıklarına karşı çok etkili. Sinir üzerinde, sinir sistemi üzerinde üzerinde de onarımı etkiye sahip, onarma etkiye sahip. Gözleri zayıf olan, yaşlılıktan dolayı makula hasarı yaşayan herkese bu kullanmalı. Biz saç için kullanıyoruz ama İsmail Bey makula dejenerasyonuna karşı etkili olduğunu söylüyor. Zaten Parkinson, Alzheimer vesaire vesaire birçok psikolojik rahatsızlığa karşı da kullanılıyor. Ee, İsmail Bey bu amaçla kullanmış, tavsiye ediyor. Doktor İsmail.